Merhaba sevgili takipçilerim, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün de görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim şöyle merdivenimizi süpüreyim dedim canlar. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerim, bugün de şöyle merdivenimizi süpürüyorum. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz kanalımıza değerli gönül dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bugün de sizlere şöyle merdivenleri süpürürken bir video çekeyim dedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle canlar, buraları süpürdüm değerli izleyicilerim. Şimdi gördüğünüz gibi ama şöyle bir süpüreyim dedim. Şöyle dışarıya çıkarayım sizleri de. Dışarılarda süpürelim canlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı katlara doğru görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geçeceğim. Anahtarımızı da kapıdan çıkartayım. Dışarıya doğru takayım. Sonra nasıl girelim? Şöyle. Anahtarımız kapımızda dursun. Kapıyı da şöyle kapattım. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi üstünü giyeyim canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Şöyle. Tertemiz olsun buralarda. Süpürelim. Tozlanmış bayağı merdivenler. Kış gelince tozlanıyor böyle çok. Evimizin önüne, kapımızın önüne süpürelim işte. Sizler ne işlerle meşgulsünüz canlarım? Sizler de süpürür müsünüz böyle merdivenlerinizi falan? Yorumlarda yazın. Uy. Bayağı toz çıktı gerçekten. Şöyle kapıyı da açayım da dışarı doğru süpüreyim. Evet, merdivenlerimizi süpürdüm. Şöyle sizlere de buradan çekmiş oldum hem canlarım. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru şöyle komple buraları süpürdüm. Şöyle tekrardan buradakileri de bir koyayım geri.
Eve gidelim artık canlar. İçeriden devam edelim. Evet canlarım, merdivenlerimi tertemiz güzelce süpürdüm. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi aynanın karşısına geçmiş, şöyle bir, bir de buradan sizlere selam vereyim dedim. Beni nerelerden izliyorsanız yurt içi yurt dışı hepinize kucak dolusu sevgiler selamlar gönderiyorum canlarım. İyi ki benim kanalımdasınız, iyi ki benimlesiniz. Her zaman aklımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Rabbim ne isteğiniz ne dileğiniz varsa versin inşallah. Beni desteklediğiniz için hepinize gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Biriniz bin olsun inşallah beni desteklediğiniz için canlar. Videomuza devam edelim. Halamla ablam bugün evlerimizi güzel silip süpürmüşler canlar işte. Dipten tırnağa balkonlara falan silip süpürmüşler. Ben işte bir merdivenimi süpüreyim dedim. Merdivenimizi de güzelce süpürdüm. Bu arada ben bugün ne yaptım? Sabah saat arkadaşlarım sekiz yirmi mi neydi galiba kalktığımda. Kalktım, üstümü giyindim. Saçımı başımı taradım, dişlerimi falan fırçaladım işte. Saat evden çıktığımda sekiz otuz beş, sekiz kırkta kursum başlıyordu işte. Kalktım işte evden çıktığımda sekiz otuz beşte, beş dakika zaten buradan varılıyor canlar. beş dakikada zaten hocamız sonra var sekiz kırk beş gibi. Orada işte dersimize başladık. Saat on ikide arkadaşlarım dersimiz bitti. on ikiye beş on kala falan test çözdük işte. Normal hocamız ders falan anlattı. Ondan sonra canlarım arkadaşımla biz çıktık. Bayram yerine gittik. Ondan sonra orada bir yemek falan yedik işte. Yemek yedikten sonra canlarım orada kırtasiye, kırtasiyeye gittik. Kırtasiyede işte geçen de benim almış olduğum biliyorsunuz sizlerde bir e, T Y T kitabı vardı. Ondan aldık ona da. üç yüz kaç paraydı? dört yüz otuz dokuz T L'de yüz lirada işte indirim vardı. Normal şey olması lazım. üç yüz kırk dokuz lira mı üç yüz yirmi liraya mı ne denk geldik galiba? yüz lira mı yüz yirmi lira mı indirim vardı canlarım orada da. Numaranı falan verin işte indirim oluyor. O şekilde yani. Ondan sonra da zaten ayrıldık artık beraber eve geldim ben de. İki tane canlı yayın yaptım. Umarım o canlı yayınlarımı izleyip beğenirsiniz. İşte o canlı yayınlarımı yaptıktan sonra da şimdi de video çekiyorum yani değerli izleyicim. O canlı yayınlarımı da saat kaçta yaptım? Biri saat galiba bir buçukta falandı. Diğeri de iki kırk beşte mi yaptım? Öyle olması lazım. İki tane işte canlı yayın yaptım değerli izleyicilerim. İnşallah böyle güzel güzel katılırsanız canlı yayın yapmayı da düşünüyorum. Çok güzel arkadaşlarla tanıştım. Gerçekten yüz tane oradan da abonemiz geldi, izleyicimiz, arkadaşımız geldi, ablamız geldi, abimiz geldi, kardeşimiz geldi. Onlara da buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum canlarım benim. Sizlerle birlikte on yedi bin altı yüz olduk canlar, on yedi bin beş yüzdük, on yedi bin altı yüz olduk. İnşallah sizler de nice nice ilerlemelere diyorum. on dokuz bin, yirmi bin, on sekiz bin, otuz bin, yüz bin öyle ilerleyeceğimizi düşünüyorum inşallah. İlk önce Rabbimin izniyle sonra sizlerin izlemeler destek verip de inşallah diyorum, inşallah. Her zaman Rabbimden istiyorum. İnşallah olacağını da düşünüyorum yani değerli izleyicilerim sizlerle inşallah.
Beni desteklediğiniz için Rabbim ne muradınız varsa versin inşallah. Rabbim hepimize ak alın yazıları yazsın Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Her zaman ettiğim dualardan birisi de bu. Kuzum, sana ne oldu? Bu da arkadaşım pasta gibi birazcık, bilmiyorum yani, değişik. beş yaşına mı altı yaşına mı ne girdi artık kuşumuz da bayağı bir büyüdü değil mi kuzum? Kaç yaşına girdin sen? Kuzum, kuzum. Maşallah yine iyi görünüyor arkadaşlarım. beş altı yaşına girdi. Kuşların galiba ömrü on yıl mı ne olması lazım muhabbet kuşların, bilmiyorum, o civarda bir şey. Benim kuzum çok güzel oldu maşallah değil mi kuzum? Canım benim. Hmm, bu tek başına duruyor arkadaşlar. Birazcık korkuyor. Böyle işte elinizi solunu uzatırsanız kaçar. O gün bir işte kafesi <laughs> yere düştü. Ondan sonra bir korktu, yazık kuzum benim. Öyle işte canlar yani. Şu anda normal yaşıyor, duruyor yani. Ablam iki tane de balık almış. Bir de işte onlara bakıyoruz. E tabi bir de şu canlı yayındaki kötü yorum yapanlara gelmek lazım. Değişik değişik insanlar yorum yapıyor. Kimseyi vallahi şöyle tak kafama takılmayacağım canlar. Görmeniz lazım. Dışarıdan gelenler var değişik değişik. Artık onlar bilerek mi geliyor artık? Tanıdığım kişiler mi? Nereden bileyim yani? Şöyle böyle. Bilmiyorum artık. Değişik değişik yorum yapıyorlar. Hiç sevmiyorum onları, zaten direkt engelledim. Buradan söylüyorum yani, yalan söylemem hiç gerek yok şimdi, doğru söyleyeyim. Yani kötü yorum yapanları engelliyorum arkadaşlar. Buradan söyleyeyim yani değerli izleyicilerim. Şimdiden buradan söyleyeyim, sonradan canlı yayına kötü yorum yapmaya geliyorlar. Staj puanlarımız da bu arada açıklandı canlar. Tahmin edin bakalım kaç almışım. Tahminlerinizi bekliyorum. Bu arada tahminlerinizi yazıyor olun. Hemen şöyle bir on saniye bekleyelim. Sizler için şu anda bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Düşünün aklınızda arkadaşlar kaç almışım sizce? Staj puanım tam puan, yani yüz aldım. Çok şükür bin şükür Rabbime. Geçen yılda yüz almıştım. Bu yılda yüz aldım. elliden yukarısından da geçiyor arkadaşlarım zaten. Ama çok şükür bin şükür Rabbime. Orada çalıştım, emeklerimi verdim oraya. Yüzümü tam puanımı aldım. Alnımın teriyle, alnımın akıyla. Çok şükür yüz aldım, geldim yani canlarım. Oğuzhan kardeşiniz her zaman her yerde İnşallah Rabbimin izniyle bir numara olacak. Bugün burada canlar dışarıda asgari eğlencesi falan mı var bilmiyorum. Dışarıdan az önce bir görmeniz lazım. Ben video çekerken bir korna sesleri geldi, bir şarkılar, türküler geldi. Videoyu o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Buradan şöyle buradaki kapımızın girişindeki çiçeklerimize devam edeyim dedim canlarım. Videomuzu da artık sizlere buradan sonlandırayım. Umarım videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Sizlerle birlikte bu seviyelere geldik. Bir de arkadaşlarım canlı yayınımızda şu gözlüğüme yorum yapıldı. Gözlüklerim güzel olmamış. <laughs> Çıkart onları dediler bana. Gözlüğüm güzel değil mi arkadaşlarım? Lütfen şurada Allah için şöyle bir yorum yapın. Ben de beğendim. Arkadaşlarım falan da herkes beğendi yani şu gözlüğümü.
Onun da yorumlarını sizden bekliyorum canlarım buradan gerçekten. İnsan bir şeyi kendi beğeniyorsa gerçekten başkasının beğenmesi önemli değil bence. Ama şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Sizler de yorumlarınızda beğenmiş, beğenmiştiniz, yorumlarınızda söylemiştiniz tüm izleyicilerim. Kimseden yani olumsuz yanıt gelmemiş ama bugünkü canlı yayında bilmiyorum öyle yanıt geldi. Buradan da sizlere söylemek istedim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.